Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Clash of Clans serisine başlıyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans'ta birbirinden güzel iki savaş yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada ne var? Valkür. Valkür'le acayip savaşlar yapacağız. Daha yeni açtım. Bir seviye. Ee, şu an büyücüyü de beşe vurdum. Profilimi şöyle göstereyim. Sadece beş seviye olan büyücüm var. Öyle arkadaşlar, şu anda savaşa gidiyorum. Büyülerim falan her şeyim hazır. İlk savaşı yapalım. Arkadaşlar bu ara bu arada dur önce, he tamam varmış. E, klan savaşlarına klan klanım yok. E, bana bir klan söyleyin, aşağıdan katılayım. Mesela bu köye saldırabiliriz. Ganimeti iyi, iksiri yok ama geçelim. O abi ben buna nasıl saldırayım? İksiri var adamın. Bu da olmaz, geç abi. Geç abi. Bu nasıl şimdi bakalım. İyi ama duvarları yüksek. Ama yine yenerdim ama ganimeti de az zaten. Arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Güzel bulup geleyim. Geldim gençler. Ee, böyle bir köy buldum. Ganimeti de üç yüz bini geçmiş. Hatta iksiri dört yüz bine gelecek. Bu köye saldıracağım. İnşallah klan kalesinde bir şey yoktur. dokuz seviye. Görünüşe göre bence var. Hemen şöyle başlıyoruz. Şuraya şunu atalım. Barbarlar ve ejderha çıksın. Ardından şöyle valkürleri bırakacağım. Büyücüleri de şöyle etrafları temizlesin diye bırakıyorum. Barbar kralı bırakın. Şöyle valkürler temizliyor. Valkürle saldırmayı çok seviyorum. Klan, klan savaşlarında daha iyi olur ama şu anda klan savaşından bozulur. Şu anda köyü almak üzereyiz. Neredeyse yüzde elli dokuz, yüzde altmış dört. Büyü kullanmayacağım galiba. Zehir büyüm var ama kullanmayacağım. İki tane niye bastım oğlum? Evet, son iki üç tane savunması kaldı. Bu beş seviye büyücü de iyiymiş. Daha altıya vurmak için yedi seviye gerekiyor içeride.
O iyi bitirdi <laughs> barbar alır. Evet. Son şu gizli Tesla ile top kaldı. Onları da aldıkları zaman köy bizde. Şurat başka. Oğlum inşaatçı kulübesi niye var? Şuraya, şuraya. Başka da yok arkadaşlar. Arkadaşlar geçen günler oyuna girdim. Bir baktım diyor oyundan iki günlüğüne ban yediniz falan filan diyor işte. Anlamadım ne yaptıysam ben, bunun hakkında da bilgi verebilirsiniz bana, bilmiyorum. Köy işledik arkadaşlar, kolay değil. Büyü bile kullanmadık. Sıçabiliriz burada şu anda. Ha, tamam girdi o ikisi alır. Tamam. Arkadaşlar e, Clash of Clans'ın daha çok gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayınız. Arkadaşlar bu arada benim bir bildiğim klan var. Yani en çok e, şey e, neydi, nerede o? Klana katıl yer işaretleri. En çok bağış yapan klanıymış. Yaklaşık üç milyon yedi yüz bin bağış rekoru. Bu bir rekor bence. Bence de. E, girin birliğinizi alın çıkın diyor. Ama sabah denemiştim. Klanı kapatmışlar. Hemen girip alıp çıkacaktım. Olmuyor. Hemen bir klan bulalım şöyle. Aktif olan böyle hemen bize bir şey atacak. Mesela buraya girelim. Hemen bakalım aktif falan var mı? Atıyorlar abi bir şeyler. İstek atalım hemen. Görüşürüz için. Oha lan ne yaptık biz? Arkadaşlar bu biraz zaman alabilir. Arkadaşlar bu arada e, bana bilirsiniz ben bu oyunu yani böyle savaşlarda falan çok iyi değilim ama daha yeni iki savaşım iyiydi. Valkyrie'yle saldırmaz saldırdık diye savaşa konuşamadım. Bu yerler galiba bize bir şey atmayacak. Biz hemen savaşa gidelim. Eşleşme bul. Bu ne abi? Buna nasıl saldırıyor şu an? Geçelim geç. Bu ne oğlum?
Yine videoyu durdursam mı diye düşünüyorum ama şimdi gelir diye umuyorum. İnşallah gelir. Aslında buna saldırabiliriz. Arkadaşlar bana yardım edin dediğimde mesela böyle neyleri e, şey yükseltmeliyim falan. Aa ben ne yaptım ya? Adamın ganimeti var. Geç abi geç. on bir kardeşim. Bir depo şey kara iksir deposunu vuracağım. Biniciyi yap, yükselteceğim. İkiye. Hadi oğlum bir güzel bir köy gelsin. Tövbe estağfurullah. Gelmiyor arkadaşlar, anlamıyorum. Geç geç geç. Arkadaşlar hem de bu benim ikinci şarım, diğeri çok iyi. K B falan dokuz. Ondan video çek çekecektim ama onu şey yaptım. Hmm. Yani kullanmıyorum yani çok. Köy yüz yirmi beş seviye. Ama köy inan bu nasıl bir iş derseniz sürekli bağış yapıyordum. Arkadaşlar ben aha buna saldırsana. Havana da şey yapsam. Aynen ben buna saldırayım. Klan kalesine ne çıkar? Bakalım. İnşallah iyi bir şey çıkar. Ah işte. Aslanım. Hmm. Tamamdır. Şimdi şöyle devlerimizi nereden bıraksak? Şuradan bırakalım. Şöyle okçuları soluna bırakacağım. Arkalarından şeyleri salacağım. Büyücüleri. Şimdi en önemlisi şu anda devler, devlerin canı azalmamalı. Çok azalırsa havan attığı zaman bitiriyor.
Klan kalesini aslında zehir atabilirdik de. Atmayalım. Hemen şuraya bir sağlık büyüsü can büyüsü atalım. Aha orası geldi. Bizim barbar kral bu arada uykuda galiba. Daha yeni savaşta bayılmıştı. Of. Çok fena canı gitti. Oğlum ne yapacağım ben? Onlar ölmemeli ya. Oraya bir öfke atar. Hadi ya. Oha. Ne oldu lan? Ha bunlar almış tamam. Ben dedim köy kimse almadı. Şey mi oldu? İki yıldız arak bari ya. Hadi oğlum hadi. Ya bu nasıl top? yedi seviye benim büyücümü öldürüyor. Bu muydu? Bu muydu? yetmiş kara iksir için bana mı saldırdı? Tövbe ya. Savaştan sonra atıyormuş. Aferin gerizekalı. Hemen biraz daha asker eğitelim. Biraz da yan köyden savaş yapalım. Şöyle ben on, on iki tane şöyle büyücü. Hmm, on tane de biraz da binici basmak istiyorum. Biraz dedik de on sekiz, on beş yapalım ben. Kalanlar da okçu basayım. Ben duvar yıkıcıyı arkadaşlar kullanamıyorum zaten, gördüğünüz gibi dört seviye. Aynısını yapacağım. Ama binici koymayacağım bu sefer. Devi fazla bas. Her şeyi fazla basacağım büyücüyü. Tamamdır. Bu bize yeter. Şimdi geç abi buraya. Videoyu durdursam mı hemen ya da yan videoyu bitirelim buradan. Arkadaşlar Clash of Clans'ın daha çok gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve bye bye.